Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kendi tecrübelerimden ve arkadaşlarımın tecrübelerinden de yararlanarak son bir ay kala nasıl çalışmamız gerektiği ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. O zaman çok vaktinizi almadan hemen başlayalım. Öncelikle genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri sınavına son bir ay kala ben denemeler yapmaya başlamıştım arkadaşlar. Sabah kalkıyordum ve hemen bir genel yetenek, genel kültür denemesiyle başlıyordum. Daha sonra genel kültür, genel yetenek denemelerinde çıkarmış olduğum yanlışları kontrol ediyordum. Bir kahvaltı yapıyordum, geliyordum ve tekrar eğitim bilimleri denemesine oturuyordum. Daha sonra eğitim bilimlerinden çıkan yanlışlarımı kontrol ediyordum. Benim o dönemde alandan çok fazla eksiğim olduğu için ben alan konu anlatımına çalışmaya devam ediyordum. Yani denemelerim bittikten sonra oturup akşam 8'e 9'a kadar alan videoları izliyordum. Çalışıyordum ama doğru bir çalışma şekli değildi. Çünkü hiçbir şekilde not tutmuyordum. Sadece izleyerek konunun aklımda kalacağına inanıyordum. Hafta sonuna geldiğimizde ise tamamen tekrarlarıma ayırmıştım hafta sonlarımı. Cumartesi günü tamamen genel kültür tekrarı yapıyordum. Pazarsa eğitim bilimleri tekrarı yapıyordum. Tekrarlarımı yaparken belli başlı konuları tekrar etmiyordum arkadaşlar. Şimdiye kadarki sürecin başından itibaren olan bütün konuları oturup baştan sona tekrar ediyordum. Yani örneğin tarih için eski Türk devletlerinden başlayarak İnkılap tarihine kadar olan bütün kısmı aslında tekrar ederek süreci devam ettiriyordum. Bence bu süreçte yapılması gereken en önemli şey tekrarlar. Çünkü benden başka ilk 500'e girmiş arkadaşlara da bu soruyu yönelttim. Son bir ay kala siz nasıl çalıştınız diye sorduğumda hepsi bana son bir ay kala tekrarlarını yaptıklarını söylediler. Mutlaka tekrarlarınıza zaman ayırmaya başlayın. Yaptığım bir diğer şeye gelirsek soru çözüm videoları izlemek. Hafta içleri akşam 10 gibi ders çalışmayı tamamen bitirdiğimde yatağıma giriyordum ve artık soru çözüm videoları izlemeye başlıyordum. Çünkü artık sürecin içine bu kadar dahil olduktan sonra kendinizi ders çalışmaktan alıkoyamıyorsunuz. En azından bu bende böyle olmuştu. Ana sayfamda gezerken karşıma artık sürekli soru çözüm videoları çıkmaya başlamıştı. Ben de güvendiğim hocaların soru çözüm videolarını izliyordum. Bunun özellikle eğitim bilimlerinde çok faydası oluyor. Çünkü size soruya farklı açılardan bakmayı gösteriyor aslında. Mesela eğitim bilimlerinde rehberlik çalışırken çok fazla hata yapıyordum. Deneme çözerken yanlışlarım sürekli rehberlikten çıkıyordu. Ben bir süre Salih Yıldırım'ın soru çözüm videolarını izledim ve gerçekten bana çok fazla faydası oldu. O sayede rehberliği bir adım ileriye taşıyabildim. Size de soru çözüm videoları izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ben genel kültürden konularımı tamamen çalışmış olmama rağmen, tekrarlarımı yapıyor olmama rağmen hiçbir şekilde genel kültür netlerim yükselmiyordu. Aynı zamanda da netlerim arasında hep bir dalgalanma vardı. Bir gün yanlış yaptığımı ertesi gün doğru yapıyordum. Ertesi gün doğru yaptığımı ondan sonraki gün tekrar yanlış yapıyordum. Yani ben konularıma da çalışıyorken, denemelerdeki yanlışlarıma da bakıyorken hala aynı konularda yanlış çıkardığım için test çözmede bir eksikliğim olduğunu düşünerek baştan sona test kitabı çözmeye başladım. Bir günümü tamamen tarih çözmeye, ertesi günümü de tamamen coğrafya çözmeye ayırarak 2 günde 2 tane soru bankası bitirmiştim. Bir gün tarih bitirdim, bir gün coğrafyayı bitirdim.
Ve o günden sonra gerçekten denemelerimde bir yükseliş oldu. Yani 2 günümü genel kültüre ayırmak benim denemelerimi yükselten çok önemli bir basamak oldu. Eğitim bilimlerinden de şu şekilde yapıyordum. Bir konuda sürekli yanlış çıkarıyorsam, örneğin eğitim bilimlerinden savunma mekanizmalarında sürekli yanlış çıkardığımı düşünelim. Sadece o dersin o konusunu ele alarak soru çözümü yapıyordum. Yani savunma mekanizmalarıyla ilgili elimdeki bütün testleri çözüyordum. Yapmanız gereken bir diğer şeye gelecek olursak, son bir ay kala güncel bilgiler çalışabilirsiniz arkadaşlar. Güncel bilgileri ben hiçbir şekilde çalışmadım. Bir şans bile vermedim. Çünkü benim ezberim maalesef hiçbir şekilde kuvvetli değil. Özellikle de not almadan, tekrar yapmadan hiçbir şekilde bunları aklımda tutamayacağımı biliyordum. O yüzden ben güncel bilgileri es geçtim. Eğer siz aklınızda tutabileceğinize inanıyorsanız güncel bilgileri akşamları 10 dakika dinleyebilirsiniz. Bununla ilgili çok güzel YouTube kanalları var. Güncel bilgiler sorularını bir araya getirerek 10'ar dakikalık videolar yapıyorlar. Eğer bunları kısa süreli belleğinize atıp öğrenebiliyorsanız kesinlikle bunu yapın, izleyin, 10 dakikanızı ayırın. Gece uyumadan önce 10 dakika o videoyu izleyerek güncel bilgilerden ufak tefek de olsa bir şeyler öğrenebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu sürecin sonuna geldiğimizde, yani genel kültür ve eğitim bilimleri sınavlarından çıktıktan sonra ben alan sınavına yöneldim. Artık alana çalışmam gerekiyordu ve alanda gerçekten çok eksiktim. Benim hocamın alan kampı olmasaydı gerçekten ben bu süreci başarılı bir şekilde yürütemezdim. Son 2 hafta kala ben Hasan Şanlı'nın öabt kampına katıldım. Orada zaten ilk günden itibaren size denemeler çözülmeye başlıyorlar. Ben de ilk denemeden çıktıktan sonra baktım ki alanım felaket durumda. Çünkü daha önceden bir alan denemesi çözme tecrübem bile yoktu. Alandan maalesef 40 civarı netler çıkardım. Arkadaşlarım 60 netleri görürken ben 40 netleri görüyordum ve herkesin çok iyi bildiği, artık adı soyadı kadar ÖABT'ye dair bildiği şeyleri ben cevaplayamıyordum. Basit kuramları bile bilemiyordum. Böyle olunca konu olarak çok eksik olduğumu fark ettim ve o kampta hocaların ağzından çıkan her şeyi defterime yazdım. ÖABT'nin özeti şeklinde yapılmış olan kampta duyduğum her şeyi çıkararak bir konu anlatım defteri oluşturdum. Aynı zamanda da denemelere girip çıkmaya devam ediyorduk. Kampın sonunda benim çok fazla denemelerimde bir artış yoktu. Ama artık bir konu anlatım kitabım vardı kendime ait. Eve döndüğümde kendime bir tane daha alan konu anlatım kitabı aldım Pegem'in ve deneme çözmeye başladım. Her gün alandan oluşturmuş olduğum konu anlatım defterine çalışıyordum. Arkasından da deneme çözüyordum. Günde 2-3 kere o defter üzerinden konu tekrarı yapıp 3-4 tane de deneme çözüyordum. Tabii ki de özet bir defter oluşturduğum için o defter bana yeterli gelmediğinde, yani denemelerde çıkan yanlışlarımı kontrol etmem gerektiğinde Pegem'in öabt konu anlatımından yararlanıyordum. Bu şekilde günde 2-3 kere konu tekrarı yapıp Ardından 3-4 deneme çözdüğüm bir süreç haline geldi ve sürecin sonuna geldiğimde artık ben 60 netleri görmeye başlamıştım. Ufak da olsa artık benim için bir umut olmuştu ama üstümde aşırı bir özgüvensizlik vardı. Yani o 40 netle başlamış olmanın verdiği özgüvensizlikle girmiştim aslında sınava. Ve sınava girip çıktıktan sonra 52 net yaparak ÖABT'den de güzel bir başarı elde etmiş oldum. Size son bir aylık süreçte tavsiye edebileceğim en önemli şey, son zamana gelene kadar ne kadar az çalışmış olursanız olun, son bir ay kala artık sizin en çok asılmanız gereken dönem bu dönem. Benim için son bir ay şuydu. Tüm kozlarımı artık oynadığım bir süreçti. Baktım netlerim yükselmiyor. Ne yapabiliyorsam artık hepsini devreye sokmuş durumdaydım. Ben daha önce kimseden duymadım 2 gün içinde 2 tane test kitabı bitirdiğini mesela. Netlerimin yükselmemesi beni o kadar üzmüştü ki ben artık 2 günde 2 test kitabı bitirecek duruma gelmiştim. Her zaman bize şunu öğütlüyorlar. İşte düzenli çalışın, bir anda sıkıştırmayın, son güne bırakmayın. Evet, bu çok önemli bir şey. Gerçekten son güne bırakarak yapabilecek bir sınav değil bu ama son güne geldiğimizde de gücümüzü son damlasına kadar kullanmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Bunun örneğini en fazla mesela üniversitedeyken görüyorduk. Üniversitede finaller yaklaştığı zaman bütün dönemin konusunu son bir haftada, hatta son bir günde çalışıp tekrar ediyorduk. Ve bu şekilde sınava girip hepimiz başarılı sonuçlar elde ediyorduk. Bu bence KPSS gibi bir sınavda da yapılabilecek bir yöntem. Son bir ay kala olabildiğince öğrendiklerimizi ya da öğrenmemiz gerekenleri kısa süreli belleğe atarak o sınava girebiliriz. Çünkü aslında mücadele ettiğimiz sınav sözel konulardan ibaret bir sınav. Tabii ki pratik yapmak çok önemli ama özellikle genel kültür kısmı çoğunlukla ezbere dayalı. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden sözelleri son dakika kısa süreli belleğe atmak bize çok faydalı olacaktır. Ben mesela şöyle bir şey yapmıştım sınav günü. Özellikle genel kültür sınavı öncesi ben 1,5 saat kadar genel kültür tekrarı yaptım. Tarih notlarımı baştan sona tekrar ettim. Coğrafyadansa Bayram Meral'in çıkarmış olduğu Haritalarla Coğrafya kitabı üzerinden tekrar yaptım. Hızlı bir şekilde sayfalara gezerek oradaki bilgileri kısa süreli belleğe atmaya çalıştım aslında. Ve bana o gün sadece coğrafyadan o harita kitabı 3 soru yaptırdı diyebilirim. Normalde o tekrarı yapmış olmasam cevaplayamayacağım soruları ben o sabah o tekrarı yaparak cevaplayabilmiştim. Bana yorumlarda şöyle söyleyenler var işte. Son 5 ayda bu sınav yapılır mı? Bu tamamen bir yalandan ibaret gibi cümleler kuran arkadaşları gördüm. Tabii ki de bir temelim var arkadaşlar. Yani ben daha önce YGS, LYS sınavlarına girdiğim için zaten matematikten belli başlı bir temelim var. Türkçeden belli başlı bir temelim var. Bunları bir kere öğrendiğinizde kolay unuttuğunuz şeyler değil. Matematikten 11 neti tabii ki de 5 ayda yapamam yani. Matematik temeli oluşturmak bile insanın sadece 5 ayını alacak bir süreç. O yüzden tabii ki de bir temelim vardı ama onun dışında kalan dersler, yani matematik Haricinde kalan dersler aslında daha çok sözele dayanıyor. 5 ayda da hepimizin yeterli çabayı gösterdikten sonra halledebileceğini düşünüyorum. Bu kadar zorlanılacak bir durum olduğunu düşünmüyorum açıkçası. En azından okul öncesi öğretmenliği bölümü için bu böyle. Ben başka bir arkadaşıma sorduğumda mesela o da bana şunu söyledi. Günde 10 saat kadar ders çalışıyormuş son bir ay kala. Yani size şöyle söyleyebilirim. Bu zamana kadar çalışmamış olup son bir ay kala depar atacak bir insan sizin önünüze rahatlıkla geçebilir. O yüzden size bırakmamanız gereken önemli sürecin bu süreç olduğunu söylemeye çalışıyorum. Eğer son bir ay kala en ufak bir rehavete kapıldıysanız, çalışmayı bıraktıysanız ve şu an bu videoyu izliyorsanız kesinlikle hayatınızın yanlışını yapıyorsunuz. Evet, bu zamana kadar düzenli çalışmak çok önemli ve elinizden geldiğince bunu yaptınız ama son bir ay kala oynayabileceğiniz bütün kozlarınızı oynamak, elinizden gelen en yüksek eforu sarf etmek en önemlisi. Size sınavı kazandıracak olan kesinlikle son bir ay. Ben de ne yaptıysam gerçekten son bir ay kala yaptım diyebilirim. O yüzden size kontenjana girmiş birisi olarak verebileceğim en önemli tavsiye son bir ayınızı çok iyi değerlendirmek olacak. Evet arkadaşlar, size son bir ay kala kısaca yapmanız gerekenleri özetleyecek olursam ilk olarak denemelere kesinlikle başlamanız gerekiyor. İkincisi, tekrarlarınızı yapmaya devam ediyorsunuz yine. Her hafta sonu baştan sona bütün konuları tekrar etmeye özen gösterin. Üçüncüsü, internette bulduğunuz soru çözüm videolarına kesinlikle bakın. Çünkü sizin sorulara farklı bir bakış açısından bakabilmenizi sağlayacak. Belki de bu sayede size fazladan soru kazandıracak. Bir diğer yapmanız gereken, eğer istikrarlı bir şekilde yanlış yaptığınız bir ders ya da bir konu varsa mutlaka onun testlerini çözmeniz. Bu baştan sona bir ders de olabilir ya da sadece tek bir konu da olabilir. Eğer sürekli bunda hata yapıyorsanız bulduğunuz internet üzerinden ya da kitaplar üzerinden herhangi bir testi çözerek kendinizi bu konuda geliştirebilirsiniz. Bir diğeri son bir ay kala güncel bilgilerle ilgili 10'ar dakikalık videoları izleyerek güncel bilgilerden netinizi arttırmaya çalışmak. Çünkü güncel bilgilerden 3-4 tane soru çıkıyor ve bu bizim diğer alanlarda yapamadığımız netleri telafi etmek için çok iyi bir fırsat. O yüzden güncel bilgilere de eğer hafızanıza güveniyorsanız mutlaka bakın derim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer beni izliyorsanız lütfen gücünüzü son damlasına kadar kullanın arkadaşlar. Son bir ay sizin için çok kritik. Hiç beklemediğiniz insanlar bile sizin önünüze geçebilir. Çünkü ne yaparsanız şu son bir ayda yapacaksınız ve meyvesini toplayacaksınız Allah'ın izniyle. O yüzden son bir ay kala lütfen çalışmayı bırakmayın. Çok daha fazlasını, gerekirse 10 saat çalışın. Ama son bir ayı çok iyi değerlendirin. Benim son bir ayda yapmış olduğum bu çalışma kesinlikle kazanmamı etkileyen çok önemli bir unsur oldu. Şu zamana kadar eksiklikleriniz olsa bile, aralar vermiş olsanız bile son bir ayınızı iyi değerlendirirseniz ben çok iyi sonuçlar elde edebileceğinize inanıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.